Çabalasam da yürütemeyeceğimi anladım artık.
Ne diyorsun lan sen? Demek gideceksin ha. Gebertirim lan seni. Gebertirim.
Yapma. Ne olur yapma.
Tehdit ediyorsun demek ha. Öldüreceğim lan seni. Hadi abin gelip kurtarsın seni şimdi.
Canımı acıtıyorsun, yapma.
Buraya gel. Nereye gittiğini sanıyorsun sen?
Bebeğim.
Allah'ım Zehra. Ne yaptım ben? Zehra. Zehra kendine gel. Cevap ver Zehra. Ne diyeceğim hastanede?
Oğlum üzme kendini. Senin ne suçun var? Harap etme kendini.
Acil servise yatırmışlar oğlum.
Sen mi ona bir şey yaptın lan soysuz? Nesi var kardeşimin? Yoksa...
Tahir yapma oğlum. Böyle bir zamanda sinirlenme Allah aşkına.
Ben bir şey yapmadım Tahir abi. Merdivenlerden düşmüş.
Tahir oğlum, bırak Allah aşkına. Öldüreceksin çocuğu. Merdivenlerden düşmüş diyor ya.
Ulan it! Eğer Zehra'ya bir şey olursa seni doğduğuna pişman ederim ona göre. Beni tanırsın. Dediğimi de yaparım.
Ne olur Tahir, burada bir huzursuzluk yaşamayalım oğlum. Zehra'nın durumu nasıl? Bir şey söylediler mi?
Biz de bilmiyoruz. Kimse bize bir şey söylemedi. Bekliyoruz işte Hayriye Hanım.
Kaybettim. Bebeğimi kaybettim anne.
Üzülme kızım. Daha gençsin. Sana bir şey olmadı ya. Yeniden olur bebeğim.
İyi misin Zehra? Olan oldu artık. Üzülme.
İyiyim abi. Bir şeyim yok. Merak etme.
Geçmiş olsun kızım. Üzüldüğün şeye bak. Daha gençsiniz. Dur bakalım. İstediğiniz zaman çocuğunuz olur. Senin canın kurtuldu ya.
Geçmiş olsun Zehra. Ben çok kötüyüm.
Nasıl oldu Zehra? Nasıl düştün merdivenlerden? Yoksa İsmail mi yaptı bunu? Bana doğruyu söyle, korkma. Anlat bakalım nasıl oldu? Zehra nasıl düştü?
Ben banyodaydım. Çıktığımda dış kapı aralıktı. Öylece kımıldamadan yerde yatıyordu Tahir abi.
Zehra'ya iyi davranacaksın. Onu üzdüğünü öğrenirsen bu sefer işini bitiririm ona göre. Ayağını denk al.
Güzel kızım benim. Oğlum kalkalım artık.
Kalkalım anne. Bir şey olursa bizi ararsın. Zehra'ya iyi bak. Konuştuğumuz gibi.
Tamam abi, merak etme. Güle güle. Affet beni Zehra. Ne olur affet.
Çek ellerini. Dokunma bana.